Evet arkadaşlar, yine çok çılgın, efsane bir bir çılgınlık yaptır serisiyle karşınızdayız. Bu videoyu çok beğenmişsiniz arkadaşlar. En son Sefa'ya çekmiştik. Cezalar da efsaneydi.
Bugün yarışmada kim kime denk gelirse istediği görev verebiliyor.
Hı.
Abo.
Yarışmanlar da bir çılgınlık yaptır olduğu için birbirinize çok çılgın görevler verebilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Alkış.
Arkadaşlar zaten videoyu anlatmamıza gerek yok.
<laughs> Arif kendi kendine cumhuriyeti ilan etti.
Şu yuvarlak gelen yer görev veriyor. Bu tarafta görevi yapmakla müzdarip, mündarip, mükellef.
Mükellef.
Hmm, mükellef.
Şimdi hiç daha fazla uzatmadan herkes cezası aklındaysa yerlerine geçsin. Benim karşıma birisi geçsin de dur göreyim ben onu.
Kımıldamayın. Dur.
Boşa geldi.
Kımıldamayın dedim, oraya gittin Arif.
Ben ama burada durucuydum ben.
Arif niye oraya?
Boşa gelmedi.
Arif salak salak konuşma.
Burada durucuydum ben.
Arif'e yakın. Enes Arif'e veriyor şu an. Dur.
Enes Arif'e veriyor. Sağa yakın kardeş Arif.
He.
Kaçmaya çalıştı, kaçamadı.
He.
Ama ama ben şuradaydım kardeş zaten.
Bırak bu ayakları.
Şöyleydim.
Kamerada oynadın.
Boşa geldi o normalde.
Halkı kandırma.
Kardeş, Mehmet emmi'nin inekleri nerede?
Duruyor.
İnekler duruyor değil mi?
Öldü öldü.
Ölmemiş, ölmemiş.
Adam Allah rahmet eylesin, öldü mü?
Yok.
İneğin memesinden süt emsin şöyle, emciklesin.
Bunu çok düşündün mü emmoğlu? Harbiden bunu çok düşün. Lan bu bakteri bakteri olur lan.
İnsanoğlu çiğ süt emmiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Bakteri bakteri olmaz mı?
Oğlum
O
İnsanoğlusun sen.
memesinin üstüne yatıyor bok.
kardeş boynuma nasıl vurdu lan?
Çiğ süt emmişsin sen, gel.
Ama arkadaşlar nasıl yapacak?
Olmaz.
Söyle nasıl yapacak?
Emcikleyecek şöyle, altına yatacak şöyle.
Ha.
Kaç kere emcikleyeceğim kardeş?
Lan bu nasıl muhabbet ya? Doyana kadar.
Vallahi.
Süt gelene kadar.
He, süt gelene kadar sütü de göster şöyle. Sık kamera da görsün.
He.
Kardeş depik mepik atar lan.
Yalnız e,
Atarsa atar.
Depik mepik atmasın inek.
adamın süt parasını da ödeyelim.
He verek bir bardak sütten herhalde.
Lan süt parasını boş ver, bana depik mepik atarsan olacak.
Oğlum Enes şaka maka bir şey söyleyeceğim. Nasıl olacak o?
He. Ha, yok mu inek köydeyiz?
Gel halledelim. Gel abi, ineğimiz var.
Çek geçin abi.
Buyur.
Geç kardeş memesinin altına.
Baba.
Lan baba depik mepik atar lan.
Bak arkan dön, ben seni yere yatıracağım.
Dur sevin biraz, dur önce, tamam mı?
Vurur ha Arif.
Beni
Sev önce sev.
He sev git kardeş git.
ittirmeyin ha. Ananı lan kardeş dur dur veren.
Abo Arif.
Dur dur kızım dur.
Yapma lan.
Kızım.
Dur kızım dur.
İşemiş olur ha.
Dur kızım.
Dur kızım.
Heh, gel gel git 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 ağzını ver ağzını ver.
Oğlum dekmesi hazır ha.
Vurur ha Arif.
Ver ağzını ver.
Çenen de dağılır ha.
Dur dur lan kırılır mırılır çenem ha.
Yok yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam Arif ememezse emcükleme makinesiyle Arif emzireceğiz.
Tamam dur dur dur.
Git.
Evet.
At ağzını sok. Mem emecek gelecek.
Hem hem hem. Ey Arif.
Gelecek Arif.
Ey meme de.
Arif geldi mi?
Ey
Geldi mi?
Yok.
pisliğe yatmış.
Gelecek Arif yat.
Çek lan o zaman.
Arif gelecek yat.
Hayvan pisliğine yatmış, kendi pisliğine, memek pisliği.
Heh.
Ey Arif, nasıl emdin lan onu?
Hı. Hem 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 Arif hem. Hı. Geliyor mu Arif?
Kardeş yetmez mi lan?
Süt var mı?
Şunu nasıl
Bunda?
Süt yok bunda, süt yok.
kardeş?
Hangisinde var?
Gel, bunda süt yok, gel. Gel
Gel gel.
Buna süt yok dur.
şunu em gel. Gel şunu
Aha aha.
<laughs> Lan dur ne yapıyorsun?
em şunu gel. Şurada şurada gel.
Yavşaklık.
Korkma.
Var bir şey yapmaz. Enes iyi çek.
Korkma korkma bir şey yapmaz yani. Yavaş yavaş.
Emicim mi?
Süt var mı bunda?
Hem lan. Var onda var.
Günlük kaç litre süt çıkıyor?
Ya iki litre falan süt azaldı.
iki litre bir tane kadar emeceksin.
Geldi mi? Bak göster, göster. Göster.
Ey, ee!
Daha az daha.
Ölmem değil mi?
Rengi çok farklı.
Az daha.
İlk gelen süt ya beyaz değil, sarı.
Baba yeter lan.
Az daha, bir daha.
Ay iltihaplı gibiydi süt.
Yok yok öyle deme, dur midem bulandırma.
Hadi Arif, Allah'ına kurban. Şahin Kağan'ın rolünde.
Kardeş yeter lan.
Ha.
Gel gel emme.
Haydi Arif, haydi.
E, e, tamam affediyorum abi.
Dur dur, bir şey yapacağım.
Gel gel emme sen.
Adam aa ben bırakıcı bak, beni kurtardı, tamam beni kurtardı.
Gel yok kardeş yok. Emme.
Niye oğlum ben?
Bir görevi daha var lan, öbür görevi.
Adamsın lan baba. Lan ne görevi manyak, beni kurtardın.
Şu şeyi al eline şimdi, onu al. Şunu emeceksin şimdi, tamam mı?
Dayını da çek. Dur şapkamı.
Dur, al, al şunu.
Em Arif onu.
Al şunu.
Tuttum.
Ana.
Eline al şunu.
Emme işini yaptın Arif.
Şunu al eline şimdi.
Emre. Benden.
Dayı su ver, su su su. Çabuk su ver, yok.
Sayın kameraya bak, kameraya bak önce.
Su, su var mı su?
Kameraya bak önce.
Ha, lan kameranı.
Bak, kameraya bak,
Orada var ya.
Su şuradan var aç aç.
kameraya bak, kameraya bak önce.
Dur ey ben koy bardağı bırak bırak.
Bak şöyle.
Lan baba rezil oldum bak.
Gördüğünüz gibi. Bak.
Korkma. Sana bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar yeni karakter açıldı. Videolarda Arif. Arif var ya, tepkileri falan çok komik değil mi? He?
Bence de. Arkadaşlar Arif bundan sonra her videoda olsun diyenler yoruma yazsın.
Bak hala. Dayını da çek lan dayını.
Olsun diyorsanız oynatacağım Arif'i.
Abo. Bak hele hal Enes. Lan kardeş ne kadar zalimsin lan. Bir tane niye ceza vermediniz?
Kardeş ben böyle olacağını bilmiyordum ki Arif baba lan.
Şey nerede? Nerede sab sab sabun yok mu?
Ha ha sabun var.
Hani?
Aha.
Sabun yok ama kalmayız. Sabunla kalmayız.
Evet arkadaşlar Arif cezasını aldı ama bence Arif'e haksızlık yaptılar. İki ceza birden verdi Enes.
Kardeş bayağı haksızlık yaptın harbiden ya. Şimdi ben çevireceğim, eğer bana gelirsen var ya vallahi acımam kardeş sana, ben sana söyleyeyim.
Arif. Gerçekten kardeş. Kafan
Lan baba sen de iyi bir hainsin ha. Ben de bir şeye bakıyordum orada, kafamı nasıl soktun lan bokun içine.
Kafan şu an e, neden hala kokuyor? Sabunlamadın mı?
Sabun mu bulduk ki orada?
Daha baksana.
Sabun da yokmuş.
Tezekler duruyor bak bak bak.
Yok kardeş yıkadım ya.
Vallahi duruyor.
Eğer ben bilseydim senin böyle mındar bir şekilde gezeceğini, böyle boklu boklu gezeceğini bilsem yapmazdım.
Yapmazdı. Çok iyi bir insan normalde ama bazen kafa e, gidiyor ama oğlum.
Niye yıkanmadın oğlum?
He.
Çevir, sıra sende hadi.
Sıra bende he.
Şimdi cezayı sen yedin.
Hadi.
Yer değişin. Herkes yer değişsin.
Geç,
Tamam.
Yer değiş.
geç, geç.
Enes yer değiş. Al.
Geç, geç. Hadi bismillah.
Çevir.
Kim bu da? Bak, bak, bak.
Bir dakika.
Boş, boş.
Sefa ne geziyorsun orada kardeş?
Benim yerime geçsene.
Senin yerin bura.
Senin yerin o.
Ben burada değil miydim?
Yok.
Senin yerin ora.
Geç lan.
Dur. Yerim nasıl bura?
Ben oradaydım.
Üçünüz yan yana duruyorsunuz, ben burada duruyorum.
Üç. Sen orada yanlış duruyorsun işte.
Sen oradaydın.
Sana geldi, Arif'e veriyorsun görevi.
Oha. Yeşil. Hadi yeşili de saymıyorum. Arif bu olsun.
Ben buyum lan.
Bir, iki, üç, ok. Değil mi? Sen?
Bir, iki.
Bir, iki, ok. Sen de kardeş.
Sen de kardeşim, sen de.
Bak haksızlık yapmanın anlamı yok.
Haksızlık yapma baba, haksızlık yapma.
Doğru mu?
Doğru, öz doğru.
Aynen.
Haksızlık yapma baba.
Aynen doğru.
Kim veriyor?
Ben şimdi bunu vereyim. <laughs>
Bak bana zor ceza.
La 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 la.
Bana çok kötü bir şey verirseniz.
Bak bak bak.
Bana çok kötü bir şey verirseniz aklımda çok kötü bir ceza var bak. Ona göre ver. Bana denk geldiğinde benim cezamı söylüyorum arkadaşlar.
Hakkını ver sen hakkını ver.
Veriyorum.
Bana denk gelirse ben şu gördüğünüz bazukayı
Yok. Oğlum sıkıntı yaşarız YouTube tarafında.
Bazuk olmaz lan manyak. Sarı dolar ya, sarı dolar.
O, o tür toplara giremiyor.
ne yapacağımı anladın mı?
Anladım.
Ne yapacağım?
Ne sokacağım?
Oha ne diyor?
Yok sıkı. Yuh.
Arkadan içeri sokacaksın sandım.
Bazukayı yok yok. Bazukaya boya doldurup sıkacağım diyecektim. Sen onu mu anladın?
He. Ama
İçimi
Ceza ne?
senin e, şeyin e, repertuarın çok geniş olduğu için.
nasıl fesat?
He, manyetik sefa bu,
Şimdi
Görevi nedir?
manyetik sefa.
Dayalar mı, dayalar mı, canana kıyalar mı, canana kıyalar, kaptan kolu sayılır.
Sefa'nın gözünü bağlayacağım. Sefa'nın gözünü bağlayıp üçümüz arkasına geçeceğiz Sefa'nın.
Ne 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 ne
Ben niye seviniyorum ceza verirsen?
Kimin vurduğunu tahmin edecek.
Ben dur.
Ceza senin ceza ceza.
Bilirse kurtulur. Bilemezse vurmaya devam.
ne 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 ne
Ceza sen oğlum.
Domal.
ne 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 ne
Sıyır donu.
Dur dur. Durun lan. Ne yapıyorsunuz?
Tamam gel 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 yola.
Ceza ne?
Söylüyor. Seni E beşe yatırıyoruz yola, asfalta yatırıyoruz. Üstüne tahta koyuyoruz. Arabalar tümsek gibi üstünden uçuyor. Uçuyor öyle.
Oğlum.
Sen kasis olacaksın. Bir gün boyunca kasissin. Arabalar seni görünce yavaşlıyor, üstünden geçiyor.
Sabah
Yavaşlamazsa.
Nasıl?
sabah Sefa'yı gör, ekiş ükiş olmuş.
Bravo. Bravo.
Yavaş yavaş yavaşlamazsa,
Yaratıcı.
Üretici. Vırç.
tahta kırılırsa, kanadı koparsa.
Vırç. Vırç. <laughs> Ya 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 cezanı veriyorum. Bak şimdi Sefa. Düşünsene, gözünü kapat.
Yok o ceza olmaz oğlum.
Kapat kapat.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Sarı dolar YouTube politikalarına aykırı.
Tamam hayır onu yapmayacağım. Onu yapmayacağım. Gözünü kapat elinle.
Tamam.
Gözünü kapattın değil mi? Şu an karnını sıkıyorsun değil mi? Beyin senin karnına vuracağımı söylüyor. Ama birden senin arkana böyle yaptığım zaman şok olursun. Doğru mu?
Evet.
Aynen.
Doğru. Sefa'nın gözünü bağlıyoruz. Ayakkabılarını çıkartıp ellerini de uzattırıyoruz. Sandalyeye oturtuyoruz. Elimizde bir sürü fare kapanı var. Fare kapanlarını Sefa elime mi vuracak, ayağıma mı vuracak? Heyecanlı heyecanlı beklerken birden çat diye kulağına vuruyoruz fare kapanını.
Abo.
Ya o zaman ben
Evet.
Lan var ya.
gözümü
Ceza.
Nasıl bir ceza lan?
Gözünü bağlıyoruz çünkü
Üretici.
gözümü
Üretici.
çünkü yok beni öpme, beni öpme.
Üretici. Tamam gel öpeyim ya, gel öpeyim.
Kardeş ben gözümü açık olsun. Tamam, gözüm açık olsun.
Pisliği. Yüzün ama gel.
Gözüm açık olsun.
Yok.
Elimi uzatayım.
Hayır bilinçsizsin, nereye geleceğini bilmeyince daha heyecanlı olur.
Vurmak yok ama, tamam mı? Yemin etsin herkes vurmayacağına.
Yok vurmayacağız.
Evet.
Ha ha.
Daha yemin ederim.
Lan üstün başın bok, bana niye
Sandalye getir.
Sana
sarılıp duruyorsun?
Sandalye getir. Fare kapanlarını getir Arif.
Sandalye getir. Hemen. Ha. Dur dur olmaz dur baba.
Kardeş Ömer'in atleti kokuyordur.
Bir şey olmaz. Yok.
Askerden kalma herhalde, rengi kahverengi, dur.
Kanka.
Kardeş harbiden
Ermol temizini getir.
Gel, gel baba.
askerden kalma mı lan atlet?
Lan yok.
Temizini bak kokla. Yumuş kokuyor.
Lan kardeş.
Getir.
Lan dur. Lan ne yapıyorsunuz lan?
Dur dur. Emmoğlu burası temiz.
He?
Fark ettin.
Bakayım hele ne yaptı o?
Bir şey yapmadık.
Fark ettin mi? Yanlış kesmişim. Yanlış, bunu yanlış kesmişim.
Ona mı benzemiş?
Kilot, kilot gibi kiloda benzer. Gel.
Kardeş o, o yetmez.
Bağlayayım hele kardeş. Dur.
Dur dur. Dur.
Öbürü öbürü.
Ha bu bu en öndeki.
Dur gel gel.
Lan!
Dur dur.
Ne oldu ona?
Gel hele gel.
Ne oldu ona lan?
Enes'in koltuğu, Ömer'in koltuğunun altı terlemiş.
Ciddi mi?
Bak Allah çarpsın.
Tel mi o çocukları? Ben size kırmızıyla bağlayın demedim mi? Kaç tane fak yapmam lazım?
Ya sabaha kadar fakırlaş işte. Fak fak fak. Bu daha, bu daha önce fare gelmedi.
Basıyorum şuna, basıyorum. Bas.
Kur'an çarpsın geldi.
Yemin et.
Kur'an çarpsın.
Enes şunu yapsana.
Bir tane yaptın. Kaç tane kaldı?
Hayır. Ben saymadım onu.
Yemin ederim ağrıyor bak.
Ben gerçi sana cezayı ben vermedim mi?
Olmaz kardeş.
He.
He.
Saymadım.
Tamam.
Kaç tane yaptıracaksın? Söyle, ona göre yapacağım hadi.
on tane.
Ee, fakı iyi vurdurana kadar yapacağım. Fak fak fak.
Basıyorum.
Ey dokunmayın çok fenayım. Şimdi ayağın o kalsın elinde, çıkartma.
Girdi girdi girdi.
Tamam çıkartma.
Elime girdi.
Çıkartma kalsın, öbür ayağını yap. Devam. Her yerin dolu olacak.
Aa şu.
Öbür ay ayak bir. Vur ayağını ona.
Şunu çıkar.
Yok kalsın.
Yok.
Devam. Bitene kadar. Bir tane daha Sefa. Tamam. Benim cezam bitti. Çok ağır cezalar vermedim.
Aa, çıkar çıkar.
Sefa. Ben sana zor ceza vermedim. Bana gelirse kolay ceza ver.
Çok kolay ceza verdim.
Şu anki cezanın en kötü tarafı Ömer'in koltuk altıydı bence.
Bak. Gelsin bana, ben Mami'ye ne yapıyorum görün.
Boş.
Ben Enes'e veriyorum, ne boş. Kime yakın?
Tamam Enes, Enes gitti.
Kımıldama, kaçma. Bana yakın, doğru mu? Bir, iki.
Ha, doğru.
Enes'e ben veriyorum.
Bir dakika. Dur.
Enes'e ben
Enes.
Yok oğlum ya.
veriyorum.
Bir dakika dur.
Beyazdayım.
Sende bir var. Sende bir var.
He.
Bende pembe ve mavi iki var.
İki var.
Sana veriyor kanka.
Aynen, ben sana veriyorum. Şimdi elime düştünüz mü?
Sana geldi beni yap.
Emma lan.
Şimdi fakları kim?
Sefa'dan kurtuldum.
Gel buraya.
Ne?
Fakları kim tutturdu bana?
Aha bu.
Motherfuck.
Madı, madı pak.
Motherfuck.
Bu verdi cezayı. Fakmakı boş ver.
Ben Enes'i.
Baksırım var.
Ben Enes'i götürmek istiyorum ya.
Abo yapma yapma.
Nereye?
Ben Enes'i götürmek istiyorum.
Nereye götürüyor?
Ben burada vermeyeceğim.
Fuck lan.
Nereye götüreceksin? Baklavaya mı götüreceksin?
Nasıl lan?
Memlekete götüreceğim Enes'i.
Nasıl?
Nereye?
Nereye lan?
Şehir merkezine.
Ne yapacaksın memleket?
Nereye?
Sen boku yedin.
Memleket nere oğlum?
Seni orada gıcı.
Memleket ne de çorum. Anayı korum.
Sana da bak sus. Ceza benim cezam mı? Konuşuyorsun, küfürler saçıyorsun etrafa.
Tamam la nereye gidecek?
Benimle alakan yok.
İnsanlar var burada. Enes'i alıp gideceğim.
Nereye?
Götürüyorum. Orada belirleyeceğim.
Bilinmeze.
Ama istiyorsanız bir tur daha çevirek. Diğer ceza da belli olsun.
He.
Ben Enes'i alayım gideyim.
Olur.
Sen ciddi misin?
Ciddiyim.
Oğlum beni buna vermeyin ha.
Ben Enes'i alıp
Gitsin gitsin elleme he.
Ciddi adama nasıl vermeyeyim
götürüyorum.
Beni boka soktu.
Enes? Güle güle kullan sabaha kadar.
Öyle bir
Sen nasıl istiyorsan öyle.
Öyle bir ceza vereceğim ki aklınız duracak. Bu oyunda dört tur çevireceğiz dedin. Dördüncü turu da çevirelim biz gidelim. Çevir, kime ne çıkıyorsa ben.
Kardeş bırak gitsin.
Oğlum sen ne yaptıracaksın çocuğa?
Bırak gitsin elleme.
Tamam da ne yapacağını söyle
Sürpriz.
Güzel o Onur. Boş ver elleme.
oğlum söyle. Ben gitmem ha,
Sürpriz.
Çevir.
gitmem yok.
Yok gideceğim baba.
Oo öyle bir şey yok.
Gitmem.
Gideceksin.
Sen sen ceza ne verdin?
He gideceksin.
Ben cezanı ben vermedim ki, ben bunu boka soktum.
Boka soktu beni.
Tamam sütle emzirdin.
He.
He.
İtiraz etti mi?
Yok.
Etmedim baba.
Sürpriz.
Buna edemem kanka.
Tamam da nereye?
Sürpriz.
Ak ak.
Arkadaşlar şu an Sefa nasıl bir ceza verecek bilmiyorum. Geri buraya gelmeyecek gibi. Geri dönüş olmayacak gibi konuşuyor. Dördüncü turu çevirek dedi o yüzden. Çevir.
Ver dur.
Bugünü ben Enes'le kapatıyorum. Final.
Hayır Enes Enes'te olduğu için Enes çeviriyor kanka.
Tamam.
Sanki cezayı yemiş gibi hareket ediyor.
Tamam çevir baba. He.
Mami'ye geldi. Mami'ye geldi.
Niye bana geldi? Aynı, aynı, aynı.
Sana geldi. Yok. Yok aynı
Abi. Yok
Bir dakika
değil.
oğlum sana geldi,
dur, bir dakika.
Dur çevirme Mami.
sana geldi.
El, elleme. Karşıdan çek.
Oynama bak, oynuyorum böyleydi, böyleydi, böyleydi.
Çık Enes çık. Çık Enes sen. Enes sen veriyorsun. Tam
Oynuyor.
Evet.
karşıdan çek abi.
Çek abi.
Kime daha yakın?
Mami'ye.
Tam orta.
Kardeş ben ceza çektim zaten. Bir tane de Mami çeksin.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Çek ama kardeş olmaz
Sana yakın. Kime
Nasıl bana?
valla.
yakın oylama.
Mami.
Herkes baksın karşıdan.
Mami.
Gelin bakın siz de.
Ben hemen Mami diyorum.
Hakem geliyor durun.
Hakem gel gel dayıcım.
Dur dayım bakıyor.
Bakayım lan ben.
Hakem senin dayın Sefa.
Ben raportçuyum lan.
Ha. Bak Mami.
Dayı kime yakın? He.
Sana yakın.
Bak.
Sağa yakın.
Bak.
Valla sana yakın.
Adana'da Luna Park işletiyor oğlum bu adam.
Doğru. Ben benim yıllarım raporta geçti yani.
Hayırdır?
Ya.
İyi bilirim bu işleri fırladı.
Ya.
<laughs>
Fırıldak işlerini iyi bilirim diye.
Sen de. Ne veriyorsun Mami'ye Enes?
Sefa tamam da dayına sordun.
Tamam sen bak emmi. Gel.
Gel gel bak az önce beni
Senin karşında tam Mami.
Mami'ye yakın değil mi?
Senin karşında Mami mi?
kardeş sen
Mami'ye yakın.
Mami'ye yakın.
Şahin K Mami'ye yakın dedi.
bittin ya.
<laughs> Doğru bildi. Tamam ver kanka, sıkıntı yok. Ver.
Ver.
Kardeş ne verek lan?
Ver Enes.
Ne verek biliyor musun oğlum?
İyi bir şey olsun.
Enes ama sen iki tane ceza vermiş oluyorsun ha.
Lan lan kardeş ben hiç ceza meza vermedim hayırdır ya. Beni boka soktunuz kardeş.
Tamam beraber düşün. Beraber verin beraber.
Tamam birlikte verin.
Gel beraber düşecek gel.
Tamam Sefa da gelsin.
Sana bir şey diyeyim mi? Dur. Yok yok ben vereceğim kardeş.
Sefa da gelsin ya.
Bak sen ceza ben vereceğim
Sefa da gelsin.
Orospu çocuğu.
görürsün.
Tamam.
Salak mısın sen?
He.
Sen git.
Niye Sefa geliyor?
Akıl sen
Yok yok
Akıl akıldan
git. Bu
sen git.
üstündür.
gitsin. Bu gitsin.
Git git. Sen git ha gel.
Bu bu.
Sen git köşede bekle geliyor biz.
Sen git.
Bana gelince mi böyle?
He.
He sırtını dön
Sen
Ben kimseyle üçe birlik
gel.
Gel.
yapmadım. Aklımdaki cezayı verdim.
Tamam Sefa git lan.
Ama sana var ya cezayı ben vereceğim görürsün sen.
Tamam ben bir tane bir şey
Gel.
He yok söyle.
söyleyeceğim size gelin.
He.
Arif'in intikamını almalıyız bir. Buna büyük bir kova bok doldurak.
Onu dedim işte kardeş. He.
Bir.
Lan sen bana.
Yok kova değil, kova değil, kova değil.
He he.
Dur kova kova.
Çöp, çöp, çöp
Büyük bir kova bok dökek üstüne.
Çöp kovası yok.
tenekesini, çöp tenekesini
Onun içine sokacağız mami.
Tamam.
içine sokak bak.
Tamam he.
He, maminin içine sokak.
Büyük büyük var ya bu kadar.
Aha şurada var ya şurada.
Ha.
Tamam tamam. Ha, sen çöp
He, he maminin içine sokak onu.
Arka tarafta var.
kovasına sok o zaman.
Tamam he.
Arif bir kova bok döksün.
Ben?
Sen çöp kovasına atıyorsun.
He sen pislik al.
Tamam.
Pislik al.
Pislik mislik falan ne varsa karıştırak, tamam mı?
Kardeş sen bana bırak sen bana bırak bu amını.
Çay suyu, tortu.
Ben bunu sokacağım daş maş da koyacağım içine. Taş da atacağım.
Burnuma iğrenç kokular gelme. <laughs> Nasıl vurdu şerefsiz?
<laughs> Özür dilerim tamam.
Cezayı söyle,
Sana da aynısı.
He tamam geldin mi?
cezayı söyle.
Şimdi önce Mami'yi çöpe koyuyoruz. Gel kardeşim.
Ne oluyor lan?
Çöpte bekliyorsun.
Gel kardeşim.
Akşam geleceğiz. Ben Enes'in cezasını verip geliyorum. Sen çöpte bekleyeceğim bugün.
Gel.
Salak mısın sen?
Gel lan gel.
Enes'in cezası, Enes'in cezası ne?
Ben ısrar ettim mi konuşma sus.
Önce, önce onu söylesene.
Sus konuşma.
Yok söylemiyor.
Ben niye saatlerce bekleyeyim ki?
Gel.
Söylemiyor adam söylemiyor.
Enes'in cezasını ben şehir merkezinde yapacağım. Mami'yi kafa üstü atın çöpe. Kafa üstü.
Hayır!
Gel. Gel buraya.
Sefa dur! Üstümü değiştireceğim. Bir dakika.
Yok.
Dur Enes yok.
Gidin.
Arkadaşlar ben bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sen tek başına ceza verdin eyvallah.
He.
Ben tek başıma ceza verdim eyvallah. Üç birlik yaptınız. Akıl akıldan üstündür. Birlikte karar verdiniz. Bana da bunun kararını bak üçünüze bir şey demiyorum. Cezayı çekeceğim ama şu.
Kendini acındırma.
Yok yok.
Yıldırma he.
Yok baba! Baba dur! Üstüm yok. Enes.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Tamam.
Yırtacağız niye?
Hayır bir şey söyleyeceğim.
Yok. Herkesin üstünü yırtmadı mı lan bu?
Baba hayır bir şey söyleyeceğim. Üstümü çıkartayım şurada. Bak ben size bir şey demedim. Üstümü çıkartayım kabul.
Tamam ben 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 izin ver ama ama üstünü üstünü değiştirirsen o çöp kovası dolana kadar pislik doldururum söylüyorum.
Nerede? Kaç? Bir de dakika ver dakika dayanamıyor dayanamıyor çabuk. He.
He.
Tamam gidin gelin siz cezanızı verin gelin hadi.
Yok şimdi git değiştir gel.
Yok sen git üstünü değiştir de gel.
Sen üstünü değiştir de
Tamam geliyorum.
Hadi.
gel çabuk ol.
Şimdi dediğime ne diyorsun? Bunu koyak. Ben senin cezanı verirken bu burada beklesin.
Beklesin.
He.
Değil mi?
Ben de
Koyak mı?
Bekleyelim.
başında bekleyeceğim ha.
Burada bekleyeceğim, böyle böyle bekleyeceğim.
Tamam.
Kafa üstü atın, kafa üstü. İçini çek hele.
Hayır, hayır.
Bak bak çöpün içine bak.
Hayır. Kafa üstünden götüm.
Dur dur.
Götüm. Götüm dur.
Kafa üstü, kafa üstü.
Götüm. Lan lan götüm.
Dur, dur. Bir şey olmaz,
Götür götür.
Bağırma.
dur.
İyice bir şey.
Kafa üstü.
Bağırma.
Götür
Lan kafa.
Geç.
Hani kafa üstüydü?
önce bir çek.
Ay sinekler çıkıyor çöpten. Otur otur, bekleyeceğim burada.
Sinek dolu.
Önüne bu dursun.
Otur lan içine.
Otur.
Arif bunun başında bekliyorsun.
Sen bana bırak.
Çıkmaya çalışırsa kayayla vuruyorsun.
Bok dökeceğim üstüne.
Sen de şimdi oryantal oynuyorsun bunun tepesinde.
Enes bu sana ne ceza verecek biliyor musun da böyle erkeklik yapıyorsun? Bunu tamam mı?
Bilmiyorum ben.
Bunun içinden geç.
Otur lan.
Arif zopayla.
Sen bana bırak.
Biz gidek, ben senin cezayı halledeyim Enes. Mami de burada çöpün içinde leş kokular içinde beklesin. Geldiğimizde daha bir sürü şey dökeceğiz Mami'nin.
Ana.
Arkadaşlar Enes'in cezasına geldik.
Kardeş rezil olacağız Sefa.
Enes'i ben boyayacağım. Bakın boya aldım. Ceza buydu. Enes'i maviye boyayıp insanların içinde gezdireceğim. Şu an insanlar çok garip bakıyorlar bize.
Sen?
Ha orayı.
Ömer'in burada bu şekilde ne işi var bilmiyorum. O biraz önceki kıyafeti giymiş. Buraya gelmiş. Kim giydirdi bunu lan sana?
Mami zorla giydir bana ya.
Sen ne geziyorsun oğlum?
Vallahi kardeş beni kimse görmez.
Ben Enes'i boyayıp gezdireceğim. Ömer de yanında kadın kılığında gezecekmiş.
Beni reddederler evlattan.
En azından benimki boyanıyor.
Hazırsanız başlıyoruz. Gel buraya Enes.
Tamam da bekle önce yüzümü yüzümü boyama ama önce, tamam mı?
Al Ömer, sen kadın kılığında kameraya çekeceksin.
En son yüzümü boya, tamam mı? Ama milletin hepsi bakıyor, ben gideceğim Sefa, bak az kaldı.
İnsanları da çek. Zaten altındaki de mavi ya. Çok fazla boya gitmesin diye.
Lan.
Şu an insanlar durdu bakıyor bak. Bak bak bak.
Enes her gün sabahları gelip de fön çektirdin saçına, nasıl kıyıp da yapıyorsun Enes?
Aynen video gereği mecbur.
Sanat için yapıyor bunları. Tamam bunu boyuyor da bu ne geziyor? Bu kim ya?
Kardeş Mami ben ne hale soktum Mami, beni ev almayacaklar Mami.
Mami bunu nasıl kaldırdı? Bu başımıza iş açacak. Travesti midir? Nedir? Ben anlamadım ya. Bu kim ya?
Lan oh!
Ha? Nasıl oldu?
Süper oldu.
Alkış.
Enes kımıldama, öyle kal.
Alkış.
Ay üstüm boyu. Ama Sefa, Sefa görmüyorum.
Yıkadık bak. Gitti.
Ne oldu?
Sefa bir şey getirme.
Ne getirmeyeyim?
Bak bir şey getirdin.
Yok çöpü şey yaptım elimiz.
Sefa yapma bak aman ha.
Hadi gel gidelim.
Vallahi bir şey yok, gel gel.
Gezeceğiz gel. Yok vallahi şey yok.
Lan gözümün önünü görmüyorum, görmüyorum.
Kur'an çarptı elimde tut gel, hiçbir şey yok gel.
Lan bir şey getirdin silip.
Gezdireceğim yok gel. Tamam gel elimi tut.
Kardeş vallahi gözümün önünü gör.
Lan gel millet geldi.
Lan gözüm.
Kardeş millete rezil olduk.
Kardeş.
Herkes bakıyor bak, arabalar geçiyor kulağımdan duyuyor.
Yürü yürü düz yürü Enes.
Çekme oğlum, zaten millet bakıyor, rezil olduk.
Ananı bacını çekme.
Aha böyle al, milletin hepsi tanıyor işte.
Abo.
Çok mu kötü?
Şirin baba nerede? Şirin baba.
Al biri de Şirin Baba diyor.
Boyadı.
Kardeş ben bunun böyle kötü olacağını bilmiyordum Sefa ya.
Ben sana dedim ama demedim. Gizli görev bu.
Şunu gönderme yanımızda getirme millet. Çok kötü şey. Oğlum orospu orospu.
Ömer'den dolayı daha beter bakıyorlar. Allah. Gelin şimdi.
Hepsi gülmeye başladı bak hele ya.
Gel gel.
Ana koy mami senin.
A V M'ye gideceğiz. Bu görevi ben verdim ben.
Tamam yol kenarında.
Gel gel ana caddeden gideceğiz Enes.
Kendimi boş verdim, Ömer'den utanıyorum. Ömer'in kılına bak.
Hakikat ben de Ömer'den utanıyorum ya. Keşke Ömer böyle giyinmeseydi.
Ömer.
Ben ne yapacağım?
Ömer ne diyorsun sen?
Ömer'i gönderin gitsin lan.
Oğlum böyle olmaz oğlum.
Bakıyor ayıp Ömer, gezme böyle. Gel Ömer. Enes mosmavisin ha. Kamerayı görünce insanlar bakmıyor Enes'e.
Kardeş vallahi millete rezil olduk ya.
Yeter yeter oğlum, millet bacağıma bakıyor lan.
Şimdi anket yapacağız.
Hadi oğlum gidelim ya.
Enes mi daha çok dikkat çekiyor yoksa Ömer mi?
Aha sor hangimiz dikkat çekiyor?
Biraz para çekeyim dedi. Boktayım şimdi.
Abi hangimiz dikkat çekiyor? Ben mi o mu?
Para çekmekten de vazgeçti dayım. A T M'yi bıraktı geldi.
Ya bildiğin.
Sence bu mu daha güzel olmuş bu mu?
Vallahi işin tersini söyleyeyim mi?
He.
Bu renge alışıp da.
Bu bunun ne işi var?
Gösterme kurbanım.
Bura kötü oldu. Çok kötü olmuş. Mami nerede yok?
Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten o görev.
Adam besmele çekti, uzaylılar istila etti memleketi. Arkana dön, arkandakilere bak. Nasıl gülüyor sana?
Kardeş bir an önce gidelim kardeş. Vallahi üşümeyi üşüdüm de hem rezil olduk milletin hepsine.
Üşüdün mü lan? Ben verdim mi iyi görevler veririm. Kalıtsal böyle. İnsanların beynine kazınacak görevler bunlar. Mesela.
Oğlum bacağıma falan bakmayın ha.
Ömer orospu mesela.
Ben namuslu kızım oğlum.
Görevin bitmesini istiyorsan Ömer, bisikletin önüne bin, çocukla git. Ben de Enes'i yıkamaya götürüyorum. Gel ağam.
Oğlum ben süremem lan, başka bir şey yok mu?
Süre aşağı dön. Dön. Bindir Ömer'i. Evet.
Yavaş oğlum.
Bir arkadaşımız Ömer'i götürüyor şu an.
Düşürme ha.
Gel buraya doğru gel. Pedal at pedal.
Oğlum bu sürer.
Tamam Enes şimdi yıkıyorum. Çok üşümüş, yıkamacıya geçelim hemen. Oradan da hamama götüreceğim Ömer'i. Devam. Nasıl gülüyorlar bak bak. Bu tarafa bak, bu tarafa bak. Köpük sever misin çocuk adam?
Yok he severim çok.
Elime bakın, elim de boya olmuş. Çıkmıyor boya. Arkadaşlar önce boyuyoruz sonra yıkıyoruz.
Soğuk mu?
Bir dakika Sefa dur. Bir dakika dur dur dur.
Dur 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 yerleri yıkıyorum.
Kardeş hem rüzgar geliyor.
Bir dakika.
Durdurun bunu, durdurun.
Kapat kapat.
Kardeş kafamı gözümü peçete yok mu?
Artık hasta olacak. Ne oldu?
Kardeş peçete. Bugün hasta oluyorum. Bunu buraya yazın.
Kardeş vallahi elimden gelen bu. Yani bir şey yaparken sonucunu düşünmüyoruz çünkü biz. Allah korusun araba çarpsa daha kötü olurdu. Sonuçta yani canına bir şey olmadı gene de.
Keşke ineğin memesini ben emeydim de o bokun içine ben gireydim.
Ben?
Keşke.
Arkadaşlar biraz yıkadık çıkmıyor. Hamama götüreceğiz. Elbise de almadık yanımıza. Kadın elbisesi giydiriyor bir de adama. Adamı boyadık. Dondu. Bir de kadın elbisesi giydiriyor. Yapacak hiçbir şey yok. Gel. Boy olmuş mu araba? Bunu gıda boyasıyla boyadık biliyor musun az bir şey dayı? Bunu arındırabilir misiniz? Bana onu söyle. He? Bunu biz...
Kardeş millete rezil olduk.
Şirin baba.
Hamamcılara da rezil olduk. Bana şimdi kese atan adam ya döve döve mi kese atar?
Kardeş sen mintakla mı çıkar dayı bu? Tarif ücretini iki kat uygulayabilirsiniz.
Ben kendimi kendim temizlerim dayı. Sen beni içeri alacaksın mı? Adamsın. Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen gelmiyor musun?
Kardeş ben gelmem, gidin. Ben burada bir...
Mami'nin cezasına.
Ne yapayım, ben anca izlerim.
Tamam arkadaşlar Mami ne yaptı bilmiyorum. Enes hamama bırakıp o zaman Mami'nin oraya geçiyoruz. Dayı hayırlı işler.
Hadi gidelim. Bu video kimin? Mami'nin. Bunun acısını ben orada izlemek istiyorum. Kurbanım bak ben yokum, sen bunu hallet. Çöpün içine sokuyorum içine. Arif!
Sefa Bey görüşürüz.
Arif sana diyorum Arif, bunun içini Mami'nin koy.
Enes gidelim. Tamam sakin ol. Görüşürüz Sefa Bey.
Sen de mi gelmiyorsun?
Yok.
Yok bu da benle, bu da benle. Bu da benle.
Tamam hadi biz gidelim.
Biz
Buradan öte Mami'nin annesiyle devam edeceğiz. Annesini alıp e, Mami'nin yanına geçiyoruz. Lan Mami nerede? Arif de yok. Arkadaşlar Arif'le Mami kayıp. Burada mı? Yok. Enes'in cezasını verdik ama Arif'e Mami'nin başında bekle dedik, beklememiş. Arif! Arif! Ne yaptınız?
Neyi?
Mami çıkmış oradan Mami.
Ya he kardeş bıraktım çocuğu. Baba hasta oluyor çocuk. Beni kandırdı iki dakikada.
Oğlum seni başına bekle diye koymadık mı?
Lan kardeş iki dakikada kandırdı beni. Baba hasta olurum çocuk.
Ne zaman çıktı?
Al sen beni kandır. İki saat önce falan çıktı kardeş çocuk.
Durdu mu biz gittikten sonra hiç?
Durdu biraz durdurdum kafasına falan vurdum sonra acıdım dedim baba dedim hadi sen de çık dedim ya.
Abi görev veriyoruz.
Biraz dedim takıldım ısındı gel gel.
Nerede?
Gel sana göstereceğim gel gel.
İçeride mi? Nerede? Arabada mı?
Üşüdü ya şimdi kardeş.
Tamam.
Şeyi de açtık fanı da açtık. Isınıyor şimdi.
Kendi arabasında mı?
He.
Lan Mami? Mami.
Yazık lan kardeş.
Bana bak lan. Şşş, camı aç camı. Bak bak arabada bekliyor. Görüyorsun değil mi? İçine ışık tut hele. Müzik açmış bir de.
Merhabalar.
Oh! Müzik mi dinliyorsun? İyi kardeşim.
Ne yaptınız? Ne yaptınız?
Enes'in cezasını verdik.
Dedim ki biz burada müzik...
Sıra senin cezanda ama sen burada halay çekiyorsun.
Kanka ben orada bekledim de kardeş. Bir şey söyleyeceğim. Sabah... Dur bir dakika arabadan iniyorum. Dur. Bir şey söyleyeceğim. Arif dedi ki... Arif dedi, tamam de bitti dedi cezan dedi.
He.
Kardeş beni faka tuttu. Bir dakika beni dinle.
Oğlum ben sana demedim kandırmadım. Soğuk olur al sen hasta olur demedim mi?
Beni dinle, beni dinle. Beni dinle. Beni faka tuttururken acıdınız mı bana?
Yok. Yok.
Acımadınız. Enes.
Sana ne olmuş lan? Kolların ıslanmış falan senin masmavi lan.
He.
Bak bak.
Enes'i boyadım ben. Beni dinle beni. Enes'in içinden geçtim.
He.
Enes'i boyadım mavi boyayla.
Oha yemin et. Nasıl oldu?
Masmavi Şirin Baba gibi oldu. Şehrin içinde gezdirdim. Dondu.
Abo.
Soğuk suyla tazikle yıkadım.
Bana yapıldı.
Yazık lan.
Evet.
Enes'e yapıldı.
Evet.
Arif perişan.
Evet, bana da yapıldı.
Evet.
Sen çöpten çıktığın için.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Yok.
Ya.
Senin seyirci burada bak.
Yorum like yapmayın.
Seyirci burada. Sen
Kanka ama ben de içinde bekledim kardeş. Çöpün içine geç dedin için.
senin şu an cezanı bekliyordu seyirci.
Benim cezamı kim verdi?
Ceza ver, ceza ver.
Enes verdi ama bana devretti.
Evet. Çok saçma bir cezaydı zaten.
Ee, yok.
Bana devretti. Ne dedi Enes? Ben hamama geçiyorum dedi. Sen benim cezamı sana devrediyorum, verebilirsin dedi. Ben de cezayı değiştiriyorum oradan çıktığın için.
Sen niye cezayı değiştiriyorsun?
Seni çıktın, yapmadın.
Onu verdi Enes.
O iptal. O ceza yapmadın. Ben seni
Anı akşam ne dedim ben?
Biraz durdun ama yeter ha, biraz dur. Canlı var, hasta olur hasta.
kardeş be, yok tut tut
Sinek de çoktu.
Bir dakika dur.
haksızlık yok. Ben seni götüreceğim oraya.
Bir dakika dur. O zaman.
Hava buz gibi bak, ben böyle bekliyorum.
İnek dışkısı var ya bak.
He.
İnek dışkı kürek getir iki tane. Koş.
Abo iki tane bir tane yeter, dur dur.
İnek dışkısının içine gömeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bak bu adam kafası kafasını bastık.
Arif'i yaptınız.
Seni komple gömeceğiz.
Sen şimdi görürsün Mami.
Kardeş herkes ceza çekiyor, sen kaytarıyorsun. Video senin videon. Biz senin için mücadele ediyoruz. Burada seyirci sana kızmaz mı? Demez mi Mami her şeyden kaçıyor kaytarıyor diye? Niye sen boka gömülmüyorsun ki? Tezeklerin üstünü komple kaplayacağız işte senin.
Şey, şu an seyirciye subliminal mesaj verdi. Gidiyor video.
Görüyor musun Arif'i? Hemen çarp.
Baltalar elimizde, balıklar dibimizde, biz gideriz ormana, hey orman. Baba vurayım mı?
Yok ormana değil, ormana değil. Nereye gidiyoruz?
Boka gidiyor. Az önce beni yaptıydınız, Mami şimdi sen bittin.
Baba bir şey söyleyeceğim. Video bok bok gidiyor.
Değil mi?
Güzel olmuyor gibi sanki.
Yok, on numara, on numara güzel.
Kardeş sen çıkardın. Bu boku püsürü çıkaran kim arkadaşlar aramızda?
Hayır boku ben çıkamadım. Bence daha farklı ceza verebilirsiniz. Daha yaratıcı. Bugün mesela seni affettik. Evine gidebilirsin.
Ha.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Öyle bir şey olabilir mi sence?
Bilmiyorum bizim aramızda niye böyle güzel şeyler olmuyor?
Olamaz.
Ben affetmem kardeş.
Hep kötü şeyler.
Ee,
Ben çünkü niye affetmem?
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar.
Ben, ben niye affetmem?
hayırlı akşamlar.
Ya çok...
Bir dakika dur Arif, bir dakika kardeşim, bir dakika.
Arif dur.
Tamam, tamam, tamam.
Hasta mısın? Gerçekten ineklerden çok lüks vakit
Kardeş yağmur
Tamam.
geçiriyor burada.
da yağdı ya. Bok yumuşamış, ıslanmış. İstiyorsan boka gömmeyek, çöpe girdirek gene seni.
Hı? Çöpe girdirip üstüme tezek mi atar? Koyun bu ne?
Ey kurtlar murtlar hepsi, solucanlar falan var içinde.
Bu zibil zibil. He. Hadi.
Tamam zibilin üstü. Tamam lan tamam. Hadi seni affedek. Madem niye çöpe de girdin o kokuyu çektiğin için.
Tamam. Tamam.
Şuradan koşacaksın. Şu bokun üstüne lak diye Arif'in kafasını bastığımız gibi tüm o değil.
Aha bak hala izi duruyor kardeş, görüyor musun?
Sen tüm vücut bo boka yapışacaksın böyle vücudunla beraber.
Tamam.
Larkadan kalkacaksın.
Hadi bak.
Bitti tamam mı? İleriden geleceksin. İleriden, oradan değil.
Ananın.
Anladın mı?
Hı.
Bak vücudun tam böyle yapışmazsa boka gömeriz, haberin olsun tamam mı? Arif üstüne at.
Ay.
Olmadı bekle.
Adayı.
Mami ayağını kırdın yavaş.
Arif. Arif.
Mami kalkma, of koktu.
Arif.
Mami kalkarsak saymam.
Arif.
Sakın kalkma çünkü hiçbir yerin olmadı bak.
Lambaç götürmek yok mu lan?
Ananı.
Arif cıvık koy cıvık.
Ana ağza yok.
Bana ver bana Arif. Arif.
Arif.
Arif şuradan al şuradan al şuradan beline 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 beline. Büyük al büyük al beline ha.
Arif cıvık yok. Ananı.
Çek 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 çek.
Anam.
Aynen aynen Arif at at at.
Arif.
At Arif at. Kırk et.
Aha ben.
Tamam bitti.
Git.
Kalk bitti kalk bitti. Kalk. Zehirlenecek zehirlenecek.
Tüh. Tüh.
Böyle bir koku olamaz ya.
Tüh. Ay baba.
Boka girdim.
Tüh.
Şaheser ya.
Seni bu şekilde evime alamam.
Mişim.
Misafir kabul etmiyoruz. Arabana biniyorsun bu şekilde evine gidiyorsun. Ben seni nereye alacağım böyle?
Ben videoyu bitiremeyeceğim. Videoyu.
Arkadaşlar efsane bir videoydu. Hepinizi seviyoruz. Serinin devamı için like atın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.